Hataylı Mehmet Demirbaş küçük yaşlarda çobanlık yapmaya başladı. Hayvanlarını otlatırken bir yandan da türküler söyledi. Zamanla türkü söyleme alışkanlığını aşıklık geleneğine dönüştürdü. Demirbaş aşıklığı çocuklarına ve torunlarına aktarmayı başardı.
Aşık Emmi olarak tanınıyor. Hem aşıklık geleneğini yaşatıyor hem de geleneği gelecek kuşaklara aktarıyor. 92 yaşındaki Mehmet Demirbaş yıllarca çobanlık yaptı. Bir yandan hayvanlarını otlatırken diğer yandan türküler söyledi. Zamanla düğünlere ve çeşitli etkinliklere de gitmeye başladı. Aşık Emmi adıyla tanınır oldu. Hatay Hassa'da Kındıralık mahallesinde yaşayan çoban Mehmet Demirbaş, yaşadığı bölgede aşıklık geleneğini yıllardır yaşatıyor.
Dağda davar yayarken türkü söylerdim. İsmim işte Aşık Mehmet kaldı. Ben küçüklüğümden beri davar yayardım, dağda türkü söylerdim. Yaşım 14-15 oldu. Gelir arkadaşlar onu düğünlere götürürlerdi köyden köye.
Aşık Emmi, aşık geleneğini çocuklarına ve torunlarına da aktarmayı başardı.
Bu türkü söyleme geleneği babamdan bize süre gelen bir şeydir. Bir nevi ırsidir. Bu geleneği devam ettiriyoruz. Allah vergisi. Bu vergiyi de insanlara faydalandırıyoruz bu vergiden de. Bu bir tek bizde kalmıyor. Biz ikinci göbeğiz.
Mehmet Demirbaş ve ailesi geçmişten gelen kültürel mirası koruyarak gelecek nesillere aktarmayı hedefliyorlar.